Manisa Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı, Tıbbi Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyeleri tarafından yöneltilen sağlık çalışanlarında inaktive COVID-19 aşılanması sonrasında antikor yanıtı ve etkinlik takibi isimli CoronaVac aşısının güvenlik ve koruyuculuğunun izlenmesi konusundaki bilimsel araştırmanın ilk etabı tamamlandı. Çalışmada doktor öğretim görevlisi Şebnem Şenol, Profesör Doktor Erhan Eser, Profesör Doktor Sinem Akçalı, Profesör Doktor Beyhan Özyurt, Profesör Doktor Pınar Dündar, Profesör Doktor Talat Ecemiş, Doktor öğretim görevlisi Deniz Özer, Doktor Merve Gezginci, Doktor Gülizar Deniz, Doktor Yunus Özkaya ve Ferya Karadağ yer aldı. İlk etapta CoronaVac aşısının birinci doz uygulaması sonrası ilk 7 günlük sürede katılımcılar yan etkiler açısından sorgulanarak 1800'e yakın aşılanan sağlık personelinin 791'inden geri bildirim aldı. Aşı sonrası görülen bölgesel yani aşının yapıldığı yer ve genel yani tüm vücutta görülebilen yan etkiler olmak üzere tablolarla açıklandı. Tablo bilgilerine göre katılımcıların yaş dağılım aralığı 19-65, yaş ortalaması 34,4 olarak açıklandı. Yan etki görülenlerin %61,9'unun kadın, %38,1'inin ise erkek olduğu bildirildi. Aşı uygulaması sonrasında katılımcıların %27,3'ünde hafif bölgesel ya da genel yan etki bildirildi. Ancak bu yan etkiler nedeniyle katılımcıların sadece %1,5'inin sağlık kuruluşlarına ayakta başvurduğu ve tümünün taburcu edildiği açıklandı. Geri bildirimde bulunanlarda hiçbir yan etki görülmediği açıklanan çalışmada yan etkiler nedeniyle sağlık kurumuna en sık başvuru 19-29 yaş grubunda %0,9, genel yan etki nedeniyle sağlık kurumuna başvuru oranı kadınlarda %1, erkeklerde %0,3 olduğu kaydedildi. En sık görülen aşı bölgesine sınırlı yan etki %18'li aşı bölgesinde ağrı olurken bunu %1,8 ile kolda kas güçsüzlüğü izledi. Bölgesel yan etkilerin yarısından fazlası ilk 2 saatte %80'inin ilk 6 saatte gözlendiği kaydedildi. En sık görülen genel yan etki ise %11,9 ile baş ağrısı olurken bunu %9,5 ile kas eklem ağrısı, %3,7 ile boğaz ağrısı izledi. Genel yan etkilerin dörtte biri ilk 2 saatte %55'i, ilk 6 saatte %87'si ise 24 saatte gözlemlendiği bildirildi. Açıklanan çalışmada aşılama yapılan 1800 kişiden 791'inden geri dönüş alındığı kaydedilirken 791 kişi içinden 575'inin hiçbir yan etki göstermediği, 216'sının ise hafif yan etki gösterdiği kaydedildi.
Bölgesel yan etki gösteren 6 kişi ve genel yan etki gösteren 8 kişinin sağlık kurumlarına başvurduğu ve ayakta tedaviyle taburcu edildikleri açıklandı. Toplam 12 kişinin sağlık kuruluşuna yan etki nedeniyle başvurmasının yan etki gösterenler arasında sadece %1,5'lik bir oranı temsil ettiği kaydedildi. Görülen yan etkilerden en fazla baş ağrısı, kas eklem ağrısı, boğaz ağrısı, üşüme titreme, baş dönmesi gibi etkiler olduğu tespit edildi.